Bursa!
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bursa'ya geliyor.
Seni gönülden selamlıyorum Bursa.
Başkan Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 21 Ocak Cumartesi günü saat 13'te Gökdere Meydanı'nda milletle kucaklaşıyor.
Yol arkadaşım, dava arkadaşım, kader arkadaşım Bursa.
Haydi Mustafa Kemal Paşa. 21 Ocak Cumartesi günü saat 10'da Adnan Menderes Meydanı'ndan hareket edecek araçlarla Gökdere Meydanı'ndaki coşkuya ortak olalım.
Mustafa Kemal Paşa'ya en kalbi muhabbetlerimi gönderiyorum.
Başkan Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Bursa bizim hizmetlerimizi en iyi bilen şehirlerden biridir. Türkiye'yi Bursa'yla birlikte büyüttük. Bugünlere getirdik. 2023 hedeflerimize de yine birlikte ulaşacağız. Bursa güven demek.
Başkan Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.